Ee, çamaşır makinesi rulman değişimini göreceğiz. Makinemizi bu şekilde ayırıyoruz öncelikle. Ön kapağını açıyoruz. Ee, parçalarını ayırdıktan sonra kazanımızı birbirinden ayırmak üzere. Şimdi bunun üzerinde her beş santimde on santimde bir vidalar var. Bu vidaları tek tek sökeceğiz. Kazanı ayıracağız. Ondan sonrasına bakacağız. Durdur.
Kayıt.
Vidalarımız bitti. Bu şekilde ayırıyoruz. Tambur sıkışmış kazandan beraber ayrılmıyor. Vidasının üzerine bağlıyoruz. Üzerine bir çekişle tıklatarak çıkaracağız. Rulmanımızı ve kazanımızı ayırdık. Bilyeler dağıldığı için rulmanlarımız bu şekilde geliyor. Uzun süre kullandığınız zaman da tambur milinin buradaki gövdeyi yiyor. Tabii biz bunu eğer yemişse yeni rulmanı çaktığımız zaman boşluk yaparsa yenisiyle değiştireceğiz. Şimdi eski rulmanlarımızı sökmeyi göreceğiz. Bir murç yardımıyla Önce dıştaki rulmanımızı çıkaracağız. Birinci rulmanımızı söktük. Gördüğünüz gibi dağılmış tamamen. Şimdi içteki büyük rulmanı söküyoruz. Maalesef kırılarak çıktı. Bu hoş bir durum değil. Evet, onu da söktük. Başarılı bir şekilde yatağımızı çıkardık. Üstü bir yardımıyla göbeği temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi yeni rulmanımızı buraya yerleştiriyoruz. Kasnağımızın yardımıyla çekeceğiz. Evet, rulmanımız yerine oturdu tok sesi verdiği zaman. Bitir. Burada önemli bir püf noktası var. Keçemizin içerisine şu gördüğünüz kısımları yağ ile doldurmak zorundayız. Yoksa zamanla aşınma yapar. Duraklat. Keçemizin içerisini görüyoruz. Ee, içerisine bu şekilde gres yağı ile dolduruyoruz ki bu keçe lastik olduğu için mil buna sürtünürken e, lastiği deforme edip çok kısa sürede arızaya yol açmasın.
Ön yüzümüz tamam. Şimdi arka yüz kaldı. Rulmanımızı çakacağımız yeri güzelce temizliyoruz. Ve rulman çakma işlemimiz bu şekilde tamamlanmış oluyor. Tambur milimizin de keçenin hareket ettiği yatağı yağlamamız ileriye dönük daha sağlıklı çalışmasını sağlayacaktır. Herkes bunu bu şekilde uygulamıyor maalesef. Ondan sonra da garanti süresi bitmeden ustam bu niye bozuldu diye başlıyorlar. Bu konu çok önem arz etmektedir arkadaşlar. Evet. Gördüğümüz gibi saat gibi dönüyor. Durduruyoruz.
Tamamdır. Kapatıyorum. Ee, ses yapan kazanımızın bilyalarını değiştirdik efendim. Şu anda çevirmemize rağmen en ufak bir ses mevcut değil. Keçemizi de yağladık. En az beş altı senesi var bunun bu şekilde. Ee, siz de bu şekilde problemleriniz olursa İstanbul Anadolu yakasında e, servis hizmeti vermekteyiz. Konuyla alakalı sorularınız olursa videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.